Bir insan kafayı böyle mesela ne, neden bu renge boyar mesela bir insan kafasını?
Forması vardı.
Hani nasıl bir duygudur bu mesela?
Acaba abi
Yani yakışıklı çocuk, boylu poslu, kaslı, yakışıklı çocuk yani. Hani nedir bu yani, anladın mı?
doğru.
Yani bu ya bir vallahi billahi yani. Hani mesela hangi ruh haliyle bunu pembeye boyuyorsun? Bu gerçek mi?
Bu gerçekmiş abi.
Ha? Photoshop falan değil değil mi?
Ben de önce Photoshop zannettim. E, gerçekmiş.
La ilahe, çevresinde çevresinde ben mesela bak sen böyle gelsen mesela yayına bir gün, tamam mı Gürkan?
Abi bu ara moda ama.
Ben hemen eşini falan ararım senin ya.
Niye abi?
Esra bunu ne yapıyor derim. Hani bu ne oldu buna derim. Yani ne, seni çekerim oğlum, ne derdin var, nasıl bir kafa yaşıyorsun sen derim yani. Hani yakışıklı da çocuk kendini iyicene bozmuş baksana.
Levent abi. E, bu ara bir moda mı var acaba? Bizim bilmediğimiz bir moda var.
Ya pembe kafa nedir? Vallahi ben bilmiyorum. Çete yazsınlar yani.
Çete yazsınlar.
Pembe kafa nedir mesela? Niye, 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 neyi anlatıyor pembe kafa? Nedir pembe kafa? Ben anlamıyorum ki.
Hayır, niye biliyor musun abi? Şimdi bir, birisini ekrana vereceğim. Tanıyor musun abi?
Bak şimdi
Ekran, ekrandaki arkadaşı tanıyor musun?
bu kim?
Bu abi Kubilay Aka. Kubilay Aka Gündüz.
Ha, neci bu?
Bu e, oyuncu abi Kubilay Aka.
Ha, bu, bu niye boyadı mesela bu?
Ha, o da boyamış. Acaba dedim bir akım mı var bunlar boyuyor?
Hay akımına sokayım, böyle bir akım mı olur ya? Ne akımı oğlum?
Abi bilmiyorum işte, o da boyamış. Farkındalık mı var?
Bunlar akım derken bokum demiş. Böyle bir şey mi olur ya? Böyle bir şey olur mu ya? Ya bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kubilay da boyamış.
Yandaki gözlüklü hanımefendi bana daha ciddi geliyor ya. Hani bu akımsa bilmiyorum ama böyle bir akım olmaz.
Vallahi ben de anlamadım. Yani chatte bilen arkadaşlarımız varsa bize söylesinler. Hani bir akım mı? E, bununla ilgili bir şey mi var?
Allah Allah. Mesela şimdi biz yakında sezon açacağız değil mi?
Evet abi.
Değil mi mesela?
Senin boyayıp çıktığını düşünsene.
Hani mesela takım arkadaşları falan buna sadece ağzıyla gülmeyecek. Ben bizim en azından bizim yerli çocukların ne makara yapacağını biliyorum soyunma odasında yani. Şimdi dedikodu şu olur bizim Türkler arasında. Oğlum bu kendini mi bozdu falan filan derler yani. Hani bir, bir erkeğe de pembe bilmiyorum da.
Evet.